Öldük, öldük, çıkın.
Abi öldüm öldüm öldüm.
Altılık yaptım.
Oha, adam Kuruma Kori. Viper ve e, Legend'la ortalığı dağıttı.
O ortadan yarıp geçecek birimiz ama. Hangimiz yardım? Yiğit abi yardım ama ne diyor bakalım.
Evin içine oturdum çok ben ama o adam ölecek ya.
Aynen ben öldüm.
Evet. En oyunun kilit adamını öldürdük. Bakalım. Söz Spandam Reis'te.
Oyunun kilit adamı öldü yani.
Spandam Reis.
Biraz takımı taşıdığım doğrudur ama yani onun canı çok az ya. Ulan o kadar da kafa atmadım ben ona. O kadar sıkıyoruz işlemiyor lan adama. Tek kafaya falan ölmüyor zaten.
Helal sana. Taşıyoruz yine ama. Öldük öldük, çıkın.
Abi öldüm öldüm öldüm.
Altılı yaptım. Oyundan soğuttum adamlar. Ne diyor?
Yalnız güçlü bir şey söyleyeyim mi? Biz öyle bot diye basmayalım ya.
Ya basmazsın tabi Bulut abi. Karşında kim var bak bak. Lan ona da bir vuruş attı ya. Hiç giriyorum bunlara ha. Şu vurduğum hasarın haddi hesabı yok.
Ama bizim adamlar ee,
Kapıyı kapatsana anne.
yani, yani O G pençesi işlemiş karakteri bir daha
O ortadan yarıp geçecek birimiz ama. Hangimiz yaracak?
Bulut abi yardım ama. Ne diyor bakalım.
Söz Spandam Reis'te.
Ne diyor bakalım.
Red'in içine oturdum çok fena ama o adam ölecek ya.
Aynen ben öldüm.
Zaten. Evet. En oyunun kilit adamını öldürdük. Bakalım. Söz Spandam Reis'te.
Oyunun kilit adamı öldü yani.
Spandam Reis büyük ihtimalle.
Biraz takımı taşıdığım doğrudur ama yani yapacak bir şey yok. Boşuna yıkım kralı demiyorlar. Evet verdik.
Ban atmaz, merak etmeyin gençler.
kırk canla verdik. Sıkıntı yok.
Evet, bomba kuruldu.
Neyse. Takımı biraz yönlendirelim. B iki gelin gençler. Beraber alalım oyunu. Haydi. İnsanın gücü. Gelin. Gelin. Şu insanların gücünü bir gösterelim ya. Ne kadar iki tane O G olsa da karşıda. Şu önümüzde birisi var. Spandam Reis. Spandam Reis'i yardık. Hop o da öldü. Öldü. O ölür ölür o ölür. Öl öl öl. Bulut abi öl. Ha o da öldü. Gerisi kolay lan. Hadi lan. Ya şu ben kalsam şurada oyunu aldık ya. Adamın cana bak bak. Ne yapacağız bilmiyorum.
Valla alayınız öldünüz, ben size söyleyeyim yani.
<laughs> Alayım.
Alayınız öldünüz bak şimdi tek
B bir gel. B bir sağlam gel. Şöyle bir de red atalım oraya. Hiçbir şey yapamazlar red oldu mu? Hop onu yaralım. Şunu da yaralım. Şimdi şöyle köşede duracağız. Allah'ım şansa bak ya. Yar onu. Helal. At Red'i Bey'i. Hadi sıkın şuna, sıkın şuna. Ya birisi ölse var ya. Çok güçlüler ya. Çok yok, çok güçlüler. Neyse. Bu videoda böyle olsun artık.
takım be, işte bu be. Krallığı alamadık ama olsun. Hepsinin canını bayağı bir azalttık yani.
Tek oynuyoruz ya.
Şimdi...